Arkadaşlar merhaba. Bugün 12 Temmuz Cuma. Hepinize iyi günler. Gündemle alakalı önemli haberleri, gelişmeleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi şirket haberlerinde Celha payları 9 Ağustos seans sonuna kadar kredi işlemlere konu edilemeyecek. Yani bir hisseye dün tedbir getirilmişti. BMC Birleşik Metal Avrupa bölgesinde faaliyet gösteren müşterilerinden yaklaşık 551.905 euro tutarında yüksek katma değerli ürün grubu için sipariş aldığını duyurdu. Ray Sigorta prim üretim rakamlarını açıkladı. Sigorta şirketlerinde rakamlar iyi gelmeye devam ediyor. Ray Sigorta'nın 2024 yılı Ocak-Haziran dönemine ait denetimden geçmemiş tahmini prim üretimi 13 milyar 212 milyon TL oldu. KAP'a yapılan açıklamada prim üretiminde bir önceki yılın aynı dönemine göre %166.71 oranında artış meydana gelmiştir denildi arkadaşlar. BIST 100 endeksi dünkü işlem gününde %2.62 oranında yükselişte kapanış rekoru kırarak 11.024 puanda kapandı. Endekste işlem hacmi 103.9 milyar TL civarında gerçekleşirken en yüksek endekste pozitif etkiyi BİM Birleşik Mağazalar, Akbank ve Sabancı Holding hisselerinden geldi. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan, JP Morgan'ın düzenlediği yatırımcı toplantısı sunumunda açıklamalarda bulundu. Karahan, Türk ekonomisinin dezenflasyon sürecinin dönüm noktasında olduğunu ve sıkı para politikasının devam ettiğini ifade etti. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de katıldığı toplantıda dezenflasyon sürecinin başında olunduğuna dikkat çekerken ayrıca mali disiplinde bir sorun yok, yapısal reformlar kalıcı hale gelmeli dedi. BIST Temettü ve BIST Temettü 25 endekslerinde değişiklikler yapıldı. Borsa İstanbul tarafından yapılan açıklamada şöyle denildi. BIST piyasa değeri ağırlıklı pay endeksleri kural setinin maddesine istinaden Borsa İstanbul Genel Müdürlüğü'nce BIST Temettü ve BIST Temettü 25 endekslerinde 1 Ağustos 2024 ile 31 Ekim 2024 dönemi için gösterilen değişikliklerin yapılmasına karar verilmiştir denildi. BIST Temettü endeksine alınacak paylar Afyon Çimento, Anadolu Grubu Holding, Aksa Enerji, Anadolu Isuzu, Ayan Enerji, Aygaz, Boğaziçi Beton Sanayi, Berkosan Yalıtım, Çimsa, Çelebi, Eskarfilo, Flap Kongre, Lila Kağıt, Meditera Tıbbi Malzeme, Merit Turizm, Panelsan, TGS Dış Ticaret, Ulusal Faktoring ve Ziraat GYO arkadaşlar.
BIST Temettü Endeksinden çıkarılacak paylar da Alkım Kağıt, Alkım Kimya, Anatolia Tanı, Arçelik, Arena Bilgisayar, Emlak Konut Geo, Erbosan, Esenboğa Elektrik, Gimat Mağazacılık, Klimasan, Konya Kağıt, Link Bilgisayar, Lüks Kadife, Natural Enerji, Pınar Süt, Politeknik Metal, Pergamon Dış Ticaret, Yataş ve Yükselen Çelik BIST Temettü Endeksinden çıkarılıyor. BIST Temettü 25 Endeksine alınacak paylarda Aksa Enerji, Borusan Yatırım, Coca-Cola İçecek ve Çimsa. BIST Temettü 25 Endeksinden çıkarılacak paylar Alarko Holding, Arçelik, Doğan Holding, Emlak Konut GEO ve yedek paylarda Anadolu Grubu Holding, Türkiye Sigorta ve Akçansa arkadaşlar. 19 Temmuz'da Moody's'in Türkiye ile ilgili değerlendirmesi var. Burada notta bir iyileşme yapılacağı beklentisi var. Genel piyasa beklentisi bu yönde. Yurt dışı yerleşikler tarafında Türkiye'nin gri listeden çıkması sonrasında daha belirgin portföy girişi gerçekleştirdi. Yabancılar geçen hafta 10 Mayıs haftasından sonra ilk kez alıma geçerken 156.4 milyon dolarlık hisse senedi girişi oldu. Yurt dışı yerleşikler 5 Temmuz haftasında 1.48 milyar dolarlık tahvil alımı yaptı. Böylece yabancılar yaklaşık son 1,5 ayın en güçlü devlet iç borçlanma senedi alımını gerçekleştirirken yılbaşından bu yana toplam devlet iç borçlanma senedi alımları 9.61 milyar dolara yükseldi. ABD tarafında dün Haziran ayı enflasyon verileri beklentilerin de altında açıklandı. Enflasyonda aylık bazda negatif %0.1 ile Mayıs 2020'den bu yana ilk kez negatif oran görüldü arkadaşlar. Yıllık manşet enflasyon %3.3'ten %3'e, çekirdek enflasyon %3.4'ten %3.3'e geriledi. Rakamlar önceki aylarda olduğu gibi enflasyonun soğuduğuna işaret etti. Verilerin ardından Eylül ayına dair faiz indirim olasılığı %73'ten %89 civarına yükseldi. ABD'de enflasyonun 3 yılın en düşük performansını sergilemesi ve aylık bazda 16 ay sonra ilk kez gerilemesi Eylül'de ilk faiz indirimi adımı atılması ihtimalini kontratlar nezdinde de %90'ın üzerine yükseltti arkadaşlar. BDDK da dün haftalık bültenini yayınladı. Buna göre kur korumalı TL mevduat ve katılma hesapları 5 Temmuz ile biten haftada 22 milyar 909 milyon TL tutarında azaldı. Böylece kur korumalı mevduat bakiyesi 2023 Nisan ayından bu yana ilk kez 2 trilyon seviyesinin altına inmiş oldu. Yine şirket haberlerinde Global Yatırım Holding %200 oranında bedelsiz sermaye artırım kararı aldı ve Global Yatırım Holding hisse başına nette 0.11 TL Kar payı ödeme kararı aldığını duyurdu arkadaşlar. Migros'la alakalı bir satış haberi var. Migros Antalya Kepez ilçesinde yer alan ve üzerinde Antalya Kipa Alışveriş Merkezi'nin bulunduğu gayrimenkul sınırlı sorumlu Atabilge Antalya Park Konut Yapı Kooperatifi ile Fidanlar İnşaat Taahhüt Sanayi ve Ticaret AŞ'ye 875 milyon TL artı KDV bedeliyle satılmıştır. Elde edilen maddi duran varlık satış karının tutarı 137 milyon 128 bin TL. Bu kar bilançonun güçlendirilmesinde ve işletme sermayesi gereksiniminde değerlendirilecektir denildi arkadaşlar. Size aktaracağım şu anda haberler bunlar. Gün içerisinde önemli gelişmeler oldukça da bunları kanalda sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.